Evet sevgili arkadaşlar, Küçük Prens'e devam ediyoruz. Küçük Prens'in en eğlenceli bölümlerinden bir diğeri Chapter 18, Garden yani bahçe. Where are the people? The Little Prince finally continued in the conversation. Küçük Prens sonunda sohbete insanlar nerede diye devam etti. Bir önceki bölümden hatırlıyoruz. Yılanla sohbet ediyordu çölde. It's a little lonely in the desert. Çölde olmak hani ıssız, yapayalnız, terk edilmiş, olumsuz bir anlam katıyor. Lonely sıfatımız burada. Desert da tabii ki çöl demekti. It's also lonely with people, said the snake. Yılan da insanlar varken de zaten terk edilmiş, ıssız, yalnız anlamında kullanmış buradaki cümleyi. The little prince looked at him for a long time. Küçük prens ona uzun bir süre baktı. You're a funny animal, he said. You're very slim. Sen çok komik bir hayvansın. Sen çok incesin. Slim, ince, zayıf anlamında kullanılıyor. But I'm more powerful than a king, said the snake. Yılan, fakat ben bir kraldan daha güçlüyüm dedi. The little prince smiled. You're not very powerful. You don't even have feet. You can't travel very far. Küçük prens gülümsedi. Sen çok güçlü değilsin. Senin ayakların bile yok. Sen uzağa seyahat edemezsin. Çok uzağa gidemezsin. I can take you further than a ship, the snake said. Yılan, ben seni bir gemiden daha uzağa götürebilirim, dedi. He turned around the little prince's ankle. Küçük prensin ayak bileğine dolandı. Turned around, dönmek, etrafından dönmek gibi kullanılmış burada. Ankle da ayak bileği oluyor. When I touch somebody, I can send the person back to the land from which he came, the snake continued. Ben birisine dokunduğumda ben o kişiyi geldiği yere geri gönderebilirim diye devam etti yılan. But your soul is so clear and you come from a star. Fakat senin ruhun çok temiz ve sen bir yıldızdan geldin. The snake continued, You're so weak on this planet. I can help you one day if you want to go back to your planet. Ve yılan devam etti. Sen bu gezegende çok zayıfsın. Sana bir gün eğer sen gezegenine geri dönmek istersen yardım edebilirim. Oh, I understand you very well, said the little prince. Küçük prens, aa, seni çok iyi anlıyorum, dedi. But why do you speak in mysteries? Fakat neden gizemli şekilde konuşuyorsun? I solve all the mysteries, said the snake. Ben bütün gizemleri çözerim, dedi yılan.
And they were both silent. Ve her ikisi de sessizleşti. The little prince said goodbye to the snake. Küçük prens yılana hoşça kal dedi. He started walking in the desert. Ve çölde yürümeye başladı. Soon he met a flower. Kısa süre sonra da bir çiçekle karşılaştı. Good morning, said the little prince. Good morning, said the flower. Birbirlerine günaydın dediler. Where are the people? The little prince asked politely. Ve küçük prens nazikçe insanlar nerede diye sordu. The flower saw a caravan a long time ago. Çiçek uzun bir zaman önce bir karavan görmüştü. People, I believe that there are 6 or 7 of them. İnsanlar mı? Sanırım onlardan 6 ya da 7 tanesi var. I saw them years ago. Onları yıllar önce gördüm. But you never know where to find them. Fakat onları nerede bulacağınızı hiç bilemezsiniz. The wind takes them away. Rüzgar onları alır götürür. They have no roots and that makes their life very difficult. Onların hiç kökleri yoktur ve bu onların hayatını çok zor kılar. Goodbye, said the little prince. Goodbye, said the flower. Birbirlerine hoşça kal dediler. The little prince climbed a high mountain. Küçük prens yüksek bir dağa tırmandı. Climb fiilini görüyoruz. Düzenli ed alıyor. The only mountains he knew were the three volcanoes which were as high as his knees. Bildiği tek dağ dizleri kadar yüksekliği olan 3 tane yanardağdı. As high as, yüksekliği kadar, knees dediğimizde de diz anlamına geliyor. He said to himself, from a mountain as high as this one, I will be able to see the whole planet and all the people. Bu kadar yüksek bir dağdan bütün gezegeni ve bütün insanları görebileceğim. Whole planet, bütün gezegen. Bu kalıbı da daha önce birkaç kez görmüştük. To be able to see, to be able to do something, bir şeyi yapabilmek. But he only saw other mountains around. Fakat o yalnızca etraftaki diğer dağları gördü. Evet, Küçük Prens'in çıktığı dağa şöyle bir bakalım. Hello, he said. Hello, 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 the echo answered. Merhaba diye bağırıyor tabii ki ve yankı da ona aynı şekilde 3 kez merhaba, merhaba, merhaba diye yanıt veriyor. Echo, yankı oluyor. Who are you? Asked the little prince. Küçük Prens, sen kimsin diye soruyor ve yankı ona bakın yine aynı şekilde yanıt veriyor. 3 defa duyuyoruz. Let's be friends. I'm lonely, he said. Hadi arkadaş olalım. Ben yalnızım diyor Küçük Prens. I'm lonely ve yankı yine bakın ona aynı şekilde yanıt veriyor.
This is a strange planet, he thought. Bu tuhaf bir gezegen diye düşündü Küçük Prens. It's dry and hard. Burası kuru ve sert. And people here have no imagination. Ve burada insanların hiç hayal gücü yok. They repeat whatever you say to them. Ve onlar siz onlara ne söylerseniz tekrarlıyorlar. On my planet I had a flower. Benim gezegenimde bir çiçeğim vardı. She always spoke first. O her zaman ilk konuşurdu. The little prince was walking for a long time through sand and rocks, and then he finally discovered a road. Küçük Prens uzun bir süre kumların ve kayaların arasından yürürken daha sonra sonunda bir yol keşfetti. And all roads lead to people. Ve tüm yollar insanlara çıkardı. Lead kelimesi önderlik etmek, yönlendirmek gibi anlamlarda kullanılıyor. Good morning, he said. He was standing before a garden full of roses. Küçük Prens güllerle dolu bir bahçenin önünde duruyordu ve günaydın dedi. Güller de ona günaydın dediler. The little prince was looking at them carefully. Küçük Prens onlara dikkatlice bakıyordu. They all looked like his flower. Ve onların hepsi kendi çiçeği gibi gözüküyordu. He was surprised. Buna şaşırmıştı. Who are you? He asked. We are roses, the roses said. Küçük Prens, siz kimsiniz diye sordu. Güller de biz gülleriz diye yanıt verdi. Ah, said the little prince, and he felt very unhappy. Küçük Prens oldukça mutsuz hissetti. His flower told him that she was the only flower of her kind in the whole universe. Çiçeği ona tüm evrende kendi türündeki tek çiçek olduğunu söylemişti. Kind, tür, type olarak da kullanılır. Whole universe dediğimizde de tüm evren anlamına geliyor. And here were 5,000 of them, all the same, in only one garden. Burada onlardan 5000 tane vardı. Tamamı aynı, sadece tek bir bahçede. I thought I was rich because I had this one special flower. Bu özel çiçeğe sahip olduğum için zengin olduğumu düşünmüştüm. But actually, I had only a normal rose. Fakat aslında sadece normal sıradan bir gülüm varmış. So I have a normal rose and three volcanoes which are as high as my knees. Demek ki normal bir gülüm ve dizlerim uzunluğunda 3 tane yanardağ varmış. It isn't much. Bu çok değil. I think that I'm not a very great prince, he thought. Sanırım ben çok büyük bir prens değilim diye düşündü.
And he was lying in the grass and he was very sad. Çimlerde uzandı ve çok mutsuzdu. Lie fiilimiz de burada arkadaşlar bir yerde uzanmak anlamında kullanılıyor. Evet, Küçük Prens'i bu resmiyle de bu bölümü isterseniz bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.